Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bu videomuzda bilsem sınavlarında sorulan sözel ve sayısal yetenekle ilgili sorular çözeceğim. Haydi başlayalım. Can dostlarım, bilsem sınavlarında bu tarz yazılı ifadelerin olduğu sorulara yer verilebiliyor. Özellikle 2. ve 3. sınıflarımıza bu tarz mantık soruları soruluyor. Ben de sizler için 7 tane soru hazırladım. Bu ilk soruyla başlayalım. Birinci sorumuz, yazıyı okuyalım. Emre'nin yaşı Ece'den büyüktür. Ali ile Ece aynı yaştadır. Naz Emre'den bir yaş büyüktür. En büyük çocuk hangisidir? Şimdi en büyük çocuk diyor. Bakıyoruz. Emre'nin yaşı Ece'den büyüktür demiş. Ece küçük. Ali ile Ece aynı yaştadır. O zaman Ece ve Ali aynı yaştaysa ikisini de eleriz. Emre mi büyük, Naz mı büyük? Bakıyoruz. Naz Emre'den bir yaş büyüktür. Evet, en büyük o zaman Naz'dır. Cevabımız Naz olur. Dikkatli okuyoruz ve sorumuzu çözüyoruz. İkinci sorumuz yine bir yazı verilmiş. Can dostlarım, isterseniz sizler videomuzu durdurun. Soruyu kendiniz çözün. Sonra beni dinleyebilirsiniz. Ben sorumuzu çözmeye devam edeyim. Şimdi soruya bakıyoruz. Soru şöyle. Yasin'in doğum günü hangisidir? Yine maddeler verilmiş. Eren günlüğüne şöyle yazdı. Dün Yasin'in doğum günüydü. Yasin'in doğum gününü okulda kutladık. Yarından sonra günlerden cuma. Şimdi buradaki bilgi ne? Yarından sonra günlerden cumaymış, değil mi? Ve Yasin'in doğum gününü soruyor bizden. Yarından sonra günlerden cuma ise, yarından sonra günlerden cuma ise yarın perşembedir. Bugün çarşambadır. Yasin'in doğum günü dünmüş. Dün de ne olur o zaman? Bugün çarşambaysa dün de salı olur. Cevabımız yine B şıkkı olur. Üçüncü sorumuzda elmalar verilmiş. Sayısal mantık sorusu. Sorumuzu iyi okuyalım. 4 arkadaşın yedikleri elma sayıları şöyledir. Ahmet'in yediği elma sayısı Beyza'dan 2 fazladır. Ceren Ahmet'ten 3 tane az elma yemiştir. Derya Ceren'den 1 elma fazla yemiştir. En az elma yiyen kimdir diye sormuş. Şimdi eleyelim. Ahmet'in yediği elma sayısı Beyza'dan 2 fazladır. Ahmet fazla yediği için Ahmet'i eliyorum.
Ceren Ahmet'ten 3 tane az elma yemiştir. Ahmet'i yine eledik. Beyza olabilir, Ceren olabilir. Derya Ceren'den bir elma fazla yemiştir. Derya fazla yediği için en az Derya da olamaz. Bunu da eledik. Şimdi Ceren mi olacak, Beyza mı olacak? Bakıyoruz. Ahmet'in yediği elma sayısı Beyza'dan 2 fazladır diyor. Ahmet Beyza'dan 2 fazla yemiş. Burada da Ceren Ahmet'ten 3 tane az yemiş. Yani Ahmet Ceren'den 3 tane fazla yemiş değil mi? O zaman Ceren mi az yemiştir, Beyza mı az yemiştir? Evet, burada 2 diyor, burada 3 dediği için evet Ceren daha az yemiştir. Cevabımız B şıkkı Ceren olur. Şimdi bu önermelerle ilgili bir sorumuz daha var, ona bakalım. Dördüncü sorumuzda gördüğünüz gibi önermeler, bilgiler aynı ama sorumuz değişmiş. Diyor ki soruda hangi ikisinin yediği elma sayıları eşittir diyor. Şıklarda da ikişer tane isim var. Bu soruyu zaman kazanma açısından şöyle çözebilirsiniz. Şıklardan gidersiniz. Ahmet Ceren, Ceren Derya diyor ya. Bakarsanız Ahmet Ceren aynı olabilir mi? Bakıyoruz Ceren Ahmet'ten 3 tane az elma yemiş dediği için eşit olamaz, eleriz. Ceren Derya diyor. Bakıyoruz Derya Ceren'den bir elma fazla yemiştir. Olamaz. Derya Beyza, yukarıda böyle bir şey geçmiyor. Geçiyorum. Beyza Ahmet. Bakıyoruz Ahmet'in yediği elma sayısı Beyza'dan 2 fazladır dediği için bunu da eliyorum. Evet, zaman kazanma açısından böyle düşünüp cevabı C olarak işaretleyebilirsiniz. Veya biraz daha dikkatli okuyup gerçekten eşit mi değil mi bakabilirsiniz. Biz de bakalım. Şimdi Ahmet'in yediği elma sayısı Beyza'dan 2 fazladır diyor burada. Değil mi? Ceren Ahmet'ten 3 tane az elma yemiştir diyor. Derya Ceren'den bir elma fazla yediyse o zaman Derya Ahmet'ten 2 tane az yemiştir, değil mi? 2 tane az yemiştir. Çünkü Derya Ceren'den bir elma fazla yediği için zaten Beyza da Ahmet'ten 2 tane az yiyor. O zaman Beyza ve Derya eşit oluyor. Yani cevabımız yine gördüğünüz gibi C şıkkı oluyor. Geçelim 5. soruya. 5. sorumuz sayısal mantık sorusu. Matematik sorusu yani. Ama işlemleri zihnimizden yapacağız, kafamızdan yapacağız. Soruyu okuyalım. Selim amca kedisini, köpeğini ve tavuklarını bahçesinde beslemektedir. Bu hayvanların toplam bacak sayısı 20 olduğuna göre Selim amcanın kaç tavuğu vardır? Hesaplayın bakalım.
Evet, zihnimizden hesaplayacağız. Kedisinin 4 bacağı vardır. Köpeğinin 4 bacağı vardır. Değil mi? Geri kalan tavuklarıdır. 4, 4 daha 8. 20'den 8 çıkardığımızda 12. Evet. 12'yi de 2'ye böldüğümüzde, çünkü tavukların ikişer bacağı vardır. 12'yi 2'ye böldüğümüzde cevap ne olur? Cevap 6 olur. Cevap C şıkkıdır. Evet, cevabımız 6 olur dedik. 6. soruya geçtik. 6. sorumuzda yine bir yazı var. Sorumuzu yazıya göre cevaplayacağız. Bakıyoruz. Ayla, Elif, İpek ve Seda kare bir masa etrafında oturmaktadırlar. Masanın her bir tarafında bir kişi oturmaktadır. Ayla Elif'in sağında oturmaktadır. İpek Elif'in sağında veya solunda değildir. Seda'nın karşısında oturan kimdir? Bu soruyu nasıl yapacağız? Evet, Seda'nın karşısında oturan kimdir? Nasıl bilebiliriz ki bunu? Evet, bu sorunun çok basit bir mantığı var. O da şurada. Şu cümleden bulacağız. 4 kişi var. İpek Elif'in sağında veya solunda değildir. İpek burada olsun. Sağında ve solunda Elif yoksa Elif nerede olur? Karşısında olur. İpek'in karşısında Elif vardır. O zaman Seda'nın karşısında kim olur? 4 kişiler zaten. Seda'nın karşısında da evet Ayla olur. Cevabımız B şıkkı olur. Basitmiş değil mi? Evet. Geçiyoruz 7. soruya. 7. soruyu size soracağım ama önce bir önceki videomuzda size sorduğum bir soru vardı. Bu soruyu cevaplayacağım. Genel yetenekten 22. videomuzda size sorduğum soru var ekranda. Bir ilişki sorusu bu soru. Evet, ne yapılmış? Bir üçgen verilmiş. Karşısında şöyle bir şekil var. Burada da şöyle bir şekil verilmiş. Bizden soru işaretini istiyor. Şimdi dikkat ettiyseniz şöyle bir durum var. Burada bakın şu üçgen burada katlanmış böyle üçgenin içine doğru. Gördünüz mü? Şöyle bir katlama var. Demek ki bu kırmızı alanlar katlanacak. Burası şu dikdörtgenin içine katlanacak. Şu kırmızı da böyle içeri doğru katlanacak. Ve şu şekilde kareli, damalı şekilde olacak. Evet, cevabımız A şıkkı olacak. Basit bir soruydu bu soru. Hepiniz doğru yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi son sorumuz var. Son sorumuza bakabiliriz. Evet, son sorumuzu açtım. 7. soru. Şekilli bir soru. Yazılar da var. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız.
Şimdi sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki iki karton birleştirilerek bir duvara yapıştırılacaktır. Kartonların arkası mavidir. Hangisi duvarda oluşturulan şekillerden biri olamaz? Evet, iki tane aynı karton var. Bu ikisini birleştirdiğimizde hangisi oluşmaz diyor kısacası. Kartonların arkası maviymiş, dikkat ediyoruz. Evet, bu soruyu düşünün. Sorumuzu cevaplayın. Ben de bir sonraki videomuzda bu sorunun doğru cevabını sizlerle paylaşayım. Güzel dostlarım, bu tarz sözel mantık ve sayısal mantık sorularına daha önceki videolarımızda, eski videolarımızda ara ara yer vermiştim. Yine ayazhoca.com'da online Bilsem Soru Bankamızda bu tarz sorularla karşılaşabilirsiniz. Güzel dostlarım, bizleri Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da soruları paylaşıyorum. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere diyor. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.